Evet sevgili dostlar, birazdan bir ara video gireceğim. Aslında girizgahı orada yapmıştım. O videoda belirttiğim gibi normalde ben bu videoları son kullanıcılar için çekiyorum. Ancak bana gelen bildirimlerden gördüğüm kadarıyla gerek elektronik camiasında gerekse klima camiasında takip eden dostlar da var. Hem bilgilerini paylaşıyorlar hem de ben onlardan bir şey öğreniyorum, onlar bizden bir şey öğreniyorlar şeklinde ilerleyince onlara da faydasını olacağını düşündüğüm ve sahadaki genç teknisyen dostlarımızın da dikkatini çekmek istediğim bir hususla ilgili bu içeriği oluşturma ihtiyacı doğdu. Buradan tabii FG Europe Servis Müdürü Turgut Çınarlı'ya da selam olsun. Çünkü onunla bu videonun da istişaresini yapmıştık. Gelin o videoda neden bahsetmişim? O videonun neticesinde hangi grafikleri okuyacağız? Hadi bakalım. Her ne kadar ben videoları kullanıcı dostlar için hazırlıyor olsam da aslında bu videoda tüketicilerin evine servise giden genç teknisyen dostlarıma da biraz seslenmek istiyorum. Çünkü bu video onların da işine yarayacaktır diye düşünüyorum. Bakın klimanın üstünde bir testo cihazımız var. Hemen şurada ortam verilerini alabilmek adına bilerek uzağa yerleştirdiğim ayrı bir testo cihazımız var. Klimanın içinde de üfleme sıcaklığını kayıt altına aldığımız ayrı bir testo cihazımız var. Görünüyor mu acaba şuradan? Görünmüyor ama onu oradan alabilirim artık çünkü zaten vakit doldu. Bakın özel olarak 30 dereceye ayarlanmış bir klima. Midea Prime 12.000 BTU'luk bir R32 gazlı klima bu. Bu klimayı 30'da çalıştırmadan evvel ben bu ortam sıcaklığını 17 santigrat dereceye kadar düşürdüm. Klimayı 30'a ayarladım. Bunun hem tüketim verilerini bakın şu an 896 watt dolaylarında. Bu yaklaşık 1 saatten fazla zamandır çalışıyor. Ancak biz son 1 saatlik verileri alacağız. Şimdi bu testo aygıtları 3 tane, bunların verilerini tek tek alacağız. Bakın burada üfleme sıcaklığı 51.8 santigrat derece, çok güzel. 1 saatten fazla zamandır çalışıyor olmasına rağmen bakın ortam sıcaklığı daha 22 derece. Eğer bu derece doğru gösteriyorsa. O derecenin doğru gösterip göstermediğini de tabii bu testo aygıtından alacağımız datalar ortaya çıkaracak. Dolayısıyla biz ne için bu videoyu yayınlama ihtiyacı duyduk? Bir klimanın emiş sıcaklığı ile üfleme sıcaklığı arasındaki farka biz makas aralığı diyoruz. O makas aralığının ne kadar zamanda kapandığı ve ne kadar etkilediği, ortamı ne kadar sürede etkisi altına alabildiği ile ilgili bazı detaylara değinmek gerekiyor. Çünkü klimacı dostlar çoğu zaman eve gidiyor, elini klimanın önüne koyuyor. Sanki derisinin altında bir termometre varmış gibi ablacığım bu klimanın her şeyi sağlam diyor. Ama hani yaklaşım bu olmamalı, rakamsal veriler ile olaya yaklaşmak gerekli diye düşünüyorum.
Dolayısıyla ben bu videoyu çektim. Fakat bu burada bitmeyecek. Bilgisayara orada gördüğünüz testo aygıtının ve diğerlerinin verilerini bilgisayara çekeceğiz. Aynı zamanda buradaki güç tüketim değerlerini de kontrol edeceğiz. İşte ulaşmak istediğimiz sonuca ondan sonra rahatlıkla ulaşabiliriz. Bakın 1 saatten fazla zamandır çalışıyor olmasına rağmen 17 santigrat dereceden 22.1 santigrat dereceye anca gelebildi. Halbuki çıkış sıcaklığı 51.4 santigrat derece. Şimdi dediğim gibi emiş ve üfleme arasındaki farkı görelim bakalım. Evet, oldukça çok şey söylemişim videoda. Orada özetini geçmiştim. Burada kısacık bir detay verecek olursak ben bu detayları size önceden hazırladığım şu ekranda vaktinizi almamak adına hazırladım ben bunları buraya. Bu ekranda üstünden biraz geçmek istiyorum konunun. Çok da böyle detaylara girmeyeceğim ama ne demek istediğimi gayet iyi anlayacaksınız. Bakın sol üst taraftaki grafikte bu klimanın emiş sıcaklığını, sağ üst taraftaki grafikte bu klimanın üfleme sıcaklığını, sol alttaki grafikte ortam sıcaklığını göreceksiniz burada. Sağ alttaki grafikte de bu esnada nasıl bir tüketim sergiliyormuş onları göreceksiniz. Şimdi hızlıca konuya giriş yapalım. Bakın şurada bir iniş var. Aynı inişi burada da göreceksiniz. Tabii ki aynı inişi burada da göreceksiniz. Zaman dilimlerini kontrol edelim. Bakalım 3 aşağı 5 yukarı doğru mu? 20-26 diyor. 20-27 diyor. İmleçten dolayı dakikalar fark eder, sıkıntı yok. Yani 8-8.30 zaman dilimini gösteriyor. Neden? Çünkü hepsi birbiriyle bağlantılı, o yüzden. Tüketim düşük ise sonuç da düşük. Yani emiş de düşük oluyor, üfleme de düşük oluyor. Neden? Bu benim testleri uyguladığım esnada klimayı tüketim verilerinde kompresör sesini de takip etmek istedim. 30'a setlediğim zaman diliminden böyle 30 saniye falan arayla 29, 28, 27, 24'e kadar düşürdüm. Sonra tekrar 30'a yükseldim. Bakın 24'e düşürdüğüm yerden şunu yükselteyim. 24'e düşürdüğüm yerden 30'a yükseldiğimde bakın 1422 watt değerini görüyorsunuz orada. 1400'lü wattlara çıkmış tüketimde. Şu gördüğünüz 4 grafiğin 4'ü de birbiriyle ilintili. Çünkü hepsi aynı amaç doğrultusunda ilerliyor ama farklı tepkiler veriyor. Mesela birisi çok anlık hemen tepki veriyorken öbürü daha geç tepki veriyor. Nereden örnek verelim? En erken tepkiyi veren taraf güç tüketim grafiğidir. Neden? Çünkü klimaya diyorum ki yüklen, asıl diyorum şebekeye. Benim odamı 30 derece yap diyorum ben klimaya. Halbuki 17 dereceydi içerisi. Klima diyor ki vallahi adam çıldırmış. Ben Allah ne verdiyse çalışayım o zaman. Kompresör koştur diyor. Kompresör en üst frekansta koşturuyor. 1400 watt asılıyor. Dolayısıyla ilk tepkiyi biz Voltcraft'taki grafikten alıyoruz. İkinci yüksek tepki nereden geliyor? Kompresör bu kadar yüksek frekansta çalışıp da soğutucu akışkanı bu kadar Yüksek oranda sıkıştırınca üfleme sıcaklığı yükseliyor ve bakın üfleme sıcaklığı hangi değerlerde bir kontrol edelim. 49'larda, 51'lerde ve hatta şurada 52,6'larda görüyoruz. Peki üfleme sıcaklığı ile paralel olarak daha erken yükselen taraf hangisi? Emiş sıcaklığı. Çünkü üflenen sıcaklığın sirkülasyonu var. Bir de kabul edelim ki fizik kuralları sıcak hava hafiftir, yükselir. Sıcak hava tavana doğru yoğunlaştığından dolayı zemin ve ortam sıcaklığı henüz istenen seviyeye gelmemiş olsa dahi bizim emiş sıcaklık değerlerimize baktığınızda 29,1 gibi veya şurada daha yüksek yerlere bakarsak 29,7 gibi değerleri görebiliyoruz. Daha da geç tepki veren, yani en geç tepki veren yer neresi derseniz ortam sıcaklığını kabul ettiğimiz DT171 logları bunlar. Bakın ortam sıcaklığı daha yavaş yavaş yükseliyor dikkat ederseniz. Yalnız yine dikkatinizi çekecek olan başka konu, bu daha istikrarlı ilerliyor bakın. Bu daha stabil bir ilerleyiş içerisinde. Buralarda bakın belli başlı dalgalanmalar var. Yani tüketim grafiğine baktığınızda burada belli başlı dalgalanmalar görüyorsunuz. Neden? Çünkü klimanın kompresörü ona göre tepki veriyor. Klimanın kompresörünün verdiği tepkiye göre üfleme değeri, üfleme değerinin verdiği tepkiye göre emiş sıcaklığı, ona bağlı olarak da ortam sıcaklığı değişkenlik gösteriyor. Peki Adem Helvacı, bize bu kadar grafik anlattın. Ne istiyorsun? Ben aslında teknisyen dostlardan ellerine alsınlar testoları. Kabul edelim dostlar. Hakikaten pahalı teknolojiler bunlar. Bir tane almanız da yetmiyor. Ya benim elimde 4 tane var. Mesela ben ölçümleri 3 taneyle yaptım. Testolarımdan bir tanesinde bir sıkıntı var. Ona da bakacağım ne olduğu ile ilgili. Yani ben dahi hemen şöyle gideyim 2 tane daha yeni testo alayım desem alamıyorum. Hakikaten pahalı ölçümleme teknikleri. Dolayısıyla ben klimacı dostların hepsinde bunlardan 5'er tane 10'ar tane olsun tabii ki demiyorum, diyemem de. Fakat en azından şu kıytırık proplu derecelerden mutlaka yanlarında alıp gitmelerini istiyorum ben ki o ara videoda da belirttiğim üzere elini klimanın önüne yaklaştırıp da sıcak havayı üflediğinde abla bu normal deyip çıkmalarını istemiyorum ben teknisyen dostların. Tüketicilerin de istememesi gerekiyor. İşletme sahiplerinin, ustaların da istemediğini tahmin ediyorum. Teknisyen dostlardan tek ricamız var. Sadece iki tane derece alacaksınız. Proplu derece alacaksınız yanınıza. Yani gittiğinizde ortam sıcaklığını bir ölçün. Bakın kaç dereceymiş. Hatta biz bakalım kaç dereceymiş burası. Diyelim ki ortam sıcaklığımız 20 dereceymiş. Klimayı kaça setlemişiz? 30'a. Kaç derece çekiyormuş? 29 derece. Kaç derece üflüyormuş? 51,2 derece. Yani şöyle bir bakın. Ben burada kendime aldığım notlarda baktım. 26,4 derece emiş, 51,2 derece üfleme sıcaklığı var mesela. Atın küsuratları 25 santigrat derecelik fark koymuş araya mesela Midea Prime klima. Yani Dış ortam sıcaklığı 10 santigrat derece. Teste başladığımızdaki iç ortam sıcaklığı 17 santigrat derece. Biz klimaya demişiz ki içeriği 30 yap. O bize araya 25 santigrat derecelik bir fark koymuş ve sonuçta bu demiş. Peki biz ne isteyeceğiz buradan? İstediğimiz şey belli. Eğer eve gelen teknisyen dostumuz ölçüm yaptığında aradaki farkı 10 derece görüyorsa yani orada bir problem olduğu aşikar. Hiç olmazsa rakamsal bir sonuç elinizde olur. Tabii ki teknisyen dostlar şimdi diyecekler ki Adem Helvacı yani bizden iyi mi bileceksin? Sen klimacı bile değilsin. Biz ona basınç saatiyle bakıyoruz, bilmem neyle bak. Ya bir de bununla bak kardeşim ya. Bir de bununla bak. Vatandaş da görsün. Senin de için rahat etsin. Vatandaşın da içi rahat etsin. En azından aklınızdan bu kısımda çıkmış olur. Bu işin size maliyeti de 50 liraya, 50 lira. Çünkü 25 liraya o benim bahsettiğim proplu derecelerden internetten satın alabiliyorsunuz. İki tane proplu derece alsanız, birini emişe birini üflemeye koysanız, klimayı 10 dakika çalıştırsanız, yani 10 dakika içinde bütün sorunları aslında çözebilecek durumda olursunuz diye düşünüyorum. Evet, doğrudur. Ben içeriklerimi son kullanıcılar için üretiyorum. Burada teknisyen dostlarımın da dikkatini çekmek istedim. Ancak son kullanıcı dostlarıma da diyorum ki aynı 50 lirayı siz de verebilirsiniz. Aynı testleri siz de yapabilirsiniz. İlla evinize gelen teknik servisten yanında dereceyle gelmesini beklemeyin. Belli aralıklarla kendiniz de bu ölçümleri yapabilirsiniz ve bu şekilde aslında o klimanın size yaz koşullarında nasıl tepki verdiğini, kış koşullarında nasıl tepki verdiğini artık böyle zihninizde böyle biraz onu kanıksamış olur ve belli bir zaman diliminde klimada bir anormallik hissettiğinizde bir dakika aga, ben bunun verilerini biliyorum. Benim klimam 29 emiş yapar, 50 üfleme yapardı. Bunda bir anormallik var bak. Şimdi bilmem ne emiş yapıyor, bilmem ne üfleme yapıyor diyebilecek şansınız olur diye düşünüyorum. Klima kullanıcısı dostların bu videodan faydalanacağını umut ediyorum dostlar. Merak ettikleriniz olursa yorumlarda sorarsınız. Elimden geldiğince hızlı şekilde cevaplamaya çalışırım. Görüşmek üzere, hoşçakalın.